Arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz ve bilgisayar oynayacağım arkadaşlar. Eğer yüz iki yüz beğeni gelirse ben tan olacağım sizin için. Hemen videoya geç. Evet arkadaşlar, bilgisayar oynamaya başlıyoruz. Rus. Size göstereyim, bak şifreli. Hemen şifreye gidelim. Girelim. Yanlış yazdım, kusura bakma. Ma. Arkadaşlar, şimdilik bir şeyler var. G T A beş oyunları. Roblox'uma gireceğim ben bir gün. Size gösteremeyeceğim. Ben yayınımı indirip ve kapatacağım. Roblox'umu bilgisayarda çekeceğim. Konuşmayacağım. Hadi like atın. Evet, şimdi eğer e, arkadaşlar ben yayını kapatacağım. Eğer bu video gelmezse seni evine gireceğim, like'ımı attıracağım. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.